Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Casestorm'dayız arkadaşlar ve bugün iki yüz otuz üç dolarlık bir bakiyemiz var. iki yüz dolarlık bir yüklemem oldu. Bonusla birlikte iki yüz otuz falan geldi bana ve hesapta da iki yüz dolar para vardı. Bugün umarım güzel bir katlama yapacağız. Bu iki yüz doları bir kelebek falan yapsak ya da böyle güzel bir katlama yapsak bize yeter. Eğer sizler de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız ister kartla, ister Apple Pay, Google Pay ile hangisini kullanıyorsan ödeme yapabiliyorsun. İster skinle, istersen gift kartla. Herhangi bir ödeme yöntemini seç ve promosyon kodu kısmına buraya geldiğinde aludhx yazıyorsun. Ardından tike basıyorsun. yüzde on beşlik bir bonus alıyorsun. Eğer siteye ilk kez kayıt oluyorsan bedavadan bir dolar da hesabına ekleniyor. Ve siteye yükleme yaptığında yüklemenle kalmıyorsun. Sitedeki aktif hediyelerimize katılmış oluyorsun. A W P Wildfire, Skeleton Knife, Safari Mesh, M dört A dörtlerimiz hepsini üç dolarlık yatırımla katılmış oluyorsun. Kazanma şansın iki kat arttı, yakında açıklanacaklar. Bunlara ek olarak arkadaşlar Casestorm'un sizlere bir hediyesi var. Bu videonun herhangi bir yerinde bir tane Casestorm bakiye kodu bulunmakta. O bakiye kodunu ilk bulup siteye girip kayıt olduktan sonra promosyon kodu kısmına gelip o kodu yazan kişi bir dolar, beş dolar ya da on dolar olmak üzere bu üçünden bir tanesini kazanıyor. Yani direktman siteye bakiye olarak ya bir dolar ya beş dolar ya da on dolar ekleniyor, bilginiz olsun. Tamamen şansınıza bağlı. Umarım isteyen birisine çıkar. İsteyen birisi bulur. Çıkar demek yanlış oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Mac'ten Diskotek az aşınmışı hediye ediyorum. Bence oyundaki en güzel Mac'ten skinlerinden birisi ama eldeki duruşu pek hoş değil. Elde çünkü yeşil oluyor. Keşke incelediğimiz gibi olsa ama yapacak bir şey yok. Bu görmüş olduğunuz Mac'ten Diskotek kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün iki video yayınlanacak. Eğer bu ikinci videoysa yeni video beklemene gerek yok ama ilk videoysa ikinci videoda aynı şeyleri yapman gerekiyor. Bilgin olsun. Ve siz ikinci videoyu izlerken dünkü hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Yavaştan katlamamıza geçelim derken bu ne? Yılınız rakamlarla hazır. Storm Recap iki bin yirmi beş. Aa, bu Spotify'ın böyle şarkıcı falan filan listeleri var ya, onlar gibi sanırım. Oo bak, bunu böyle gördüysek bir uyarı yapmam lazım. Arkadaşlar ben Casestorm'da Casestorm videoları çekmeden önce de oynuyordum. O yüzden burada <laughs> gördüğünüz bazı datalar video dışı oynayabilir olabilir. Hala da ben video dışı oynuyorum bu tarz yerde. Özellikle Casestorm'da son zamanlarda çok kasa açıyorum. Yani bilginiz olsun. Şimdi beş yüz seksen bir tane kasa açmışım Casestorm'da bu yıl iki bin yirmi beşte. Bayağı iyi açmışız. Oo, bu kadar mı ya gerçekten? Ama bu şey değil, çektiklerim değilmiş. Bu sadece işte çıkarttığımız skinlerin toplamı. on üç bin sekiz yüz seksen bir dolar altmış dokuza özel olarak bırakmışız gibi olmuş. Gerçekten güzel. Bunu ben biliyorum ama siz bilmiyorsunuz. Bu video dışı Discord'da çıkarttığımız bir güzellik. <laughs> Hatta zaten bunu ana kanalın videolarında envanterimde görüyorsunuz. Bebek gibi bir A K. Bunu da Casestorm'dan çekmiştik. Mükemmel bir şey gerçekten. En sevdiğim kasa Nightmare Pumpkin'miş. Abi hala öyle. Hala öyle. Ve Casestorm'un yaptığı güzellik şu. Cadılar Bayramı bitse de Nightmare Pumpkin kasasını bıraktılar abi. O kasa benim için özel. Gerçekten özel. yirmi dokuz tane battle yapmışım ve en çok standartta yapmışız. Çünkü mazlum modu pek ödemiyor bana. Gerçekten. Bu ülkemizde yasak arkadaşlar. O yüzden sizlere gösteremiyorum. Bu ne?
Trade up. Sözleşme. Sözleşmeleri de pek beni sarmadı açıkçası. Yalan yok. En iyi ayım Kasım ayıymış. on bin dolarlık skin çıkartmışım. En çok da beşte açmışım. Niye acaba? En uzun iki kere girmişim üst üste. <laughs> Bir battle. Yani bir kere üst üste battle kazanmışım. Battle'lar ödemiyor. Bir gün üç bin beş yüz dolar vurmuşuz. on üç Kasım iki bin yirmi beşte. Hiç hatırlamıyorum gerçekten. Hiç. Özellikle <laughs> cumartesi günde Case Storm'da kasa açıyormuşum. Çok iyiydi ya. Böyle bir özet hoşuma gitti arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bu arada buraya Discord'larını koymuşlar. Siz de hemen Discord'larına katılıp Discord'larında verilen sınırlı kodları yine aynı promosyon kodu kısmına girerek ücretsiz skinler kazanabilirsiniz arkadaşlar. on sekiz yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Maddi durumunuz kötüyse de aynı şekilde oynamayın. Şimdi biz katlayalım. Çok konuştuk. Sıra bizde. Baba vursun. Şöyle bir geleceğim. Bugün güzel şeyler ümit ediyorum. Bakiyemiz nispeten çok. Covert kasası farm kasası gibiydi. O yüzden olmaz. Çap çaptan bir beş tane koyup ticketlarımı test etmek istiyorum. iki ve ikisiz olmaz. Hemen şöyle özel ve normal yapalım. Bazılarınız paylaşımlı aç. Abi paylaşımlı aç. Paylaşımlı aç diyorsunuz. Paylaşımlı oynamak pek bana göre değil arkadaşlar. Çünkü paylaşımlı, ya ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitmiyor ya. Hani hepimiz çıkarttığımızı paylaşsak ne olacak yani? Hadi abi güzel bir drop. Adamınki pahalı mı? Pahalı. Bu arada bu çap çap kasası çok iyi bir farm kasası. Bizdeki pahalı. Ama daha iyi şeyler bulmamız lazım. Yoksa sıkıntıya düşeceğiz. Onun uğradığını bu ne? Bu, bu pahalı mı? Unuttum. Unuttum ben bu skin'i. Bulldozer. Unuttum. Kaç dakika çektik? Mazlum falan değil değil mi lan? O onun skin'i. <laughs> Casestorm ne yapıyor? Geçen battık ya, onun acısını mı çıkartıyor? Ne yapıyor bu? Bak bunu bölmüş. Onu bölmüş. Keşke kontrol edebilseydim. Gerçi edebiliyoruz değil mi? Yok. Bölmeden önce kontrol etmem lazımdı. Kaç ticket o? Kaç ticket tutturdum ben? Aga. Aga. <laughs> Tutturduğumuz ticket'a bakar mısın? Sen, sen, sen kafayı yemişsin. Hadi bu neyse de. Diğeri çok nadirmiş arkadaşlar. Bu ne? Oo. Case Storm'u bu yüzden çok seviyorum abi. Case Storm'u çok seviyorum. Çok fazla da zaten katlayanlarınız var biliyorum. Abi Case Storm ödüyor ya. Vallahi ödediği zaman ödüyor. Hatta çok çok güzel ödüyor ya. Şu Present Box kasasını da ben çok sevdim. Bundan bir on iki hatta on beşli bir Present Box yollayalım. Abi iki ve ikisiz olmaz. Hemen şöyle battle'ımızı oluşturalım. Buradan da bir alalım bir posta daha. Baba saplasın geçsin. Kelebeği katlayacağız dedik. Bir katlama yakın. Bu arada dört ve bir açsaydık paranın içinden geçiyorduk. dört ve bir açsaydık gerçekten paranın içinden geçiyorduk. Bu arada arkadaşlar bazen sitelerin güvenilirlikleriyle alakalı aklınızda problemler oluyor. Ben tanıttığım bütün siteleri doğrulayarak çekiyorum. Casestorm mesela sertifikalara sahip bir site. Probable Fair sertifikası tamamen adil olması ki bütün şeylerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Şans boost'u vesaire yok ki zaten ben kendi bakiyemle oynadığım videolarda Yani çekim yapıyorum. <laughs> Öbür türlü çekim yapmıyoruz. Site bakiyesiyle oynadığımda da zaten sizlere söylemeye gayret gösteriyorum. Hani o yüzden aklınızda bir soru işareti kalmasın. Casestorm yeni bir site, yeni bir site diyorduk. Ben şunu öğrendim. Daha doğrusu sitenin kurucusuyla <laughs> konuştuktan sonra şunu fark ettim. Site yeni bir site değil arkadaşlar. Casestorm aslında iki bin yirmi birden beri falan açık olan bir siteymiş. Battle manyak ödedi ama bize değil. Site arkadaşlar el değiştirmiş. Hani yeni devralmışlar diyeyim. Aslında yeni bir site değil ama yeni devralmışlar ve gerçekten adamlar abi harıl harıl çalışıyorlar siteyi güzelleştirmek için. Zaten her Casestorm videosunda bir yenilik görüyoruz fark ediyorsanız. Ve ben adamların emeğine gerçekten saygı duyuyorum. Hem şans oranları da bence gerçekten yüksek kasalardan. Sizlerin katlayanlarınızı falan filan görmek güzel. Tek sıkıntısı şu. Bazen skin ödemeleri geç geliyor. Bunu bazılarınız yaşıyor. Görüyorum son zamanlarda çok son anda. Son anda verdi. Hiç beklemiyordum bu battle'ı. Bu battle'ı hiç beklemiyordum. Son anda ödedi. Harbiden. Vallahi iyi çektik. Arkadaşlar skin ödemeleri bazen geç gelebiliyor. Botlardan kaynaklı o da. Zamanla çözeceklerdir. Ama yani şunun garantisini veriyorum ben sizlere. Herhangi bir illegal durum yapmadıysanız paranız içeride kalmaz. Site zaten söylediğim gibi tamamen güven üzerine kurulu. Sizlere çok değer veriyor ki videolarda o yüzden zaten kod veriyoruz. Ve bedava şeyleri de arttıracaklar zamanla. Son iki ve iki battle'ımızı yapalım. Vallahi güzel katladık gibi. Eğer bu battle'ı alırsak paranın içinden geçeceğiz. Gerçekten paranın içinden geçeceğiz bu battle'ı <laughs> alırsak bu arada, şaka maka. Yani çok iyi para vuracağız. Şu an ana beklediğim şey şu. Şunun free daily kısmının elle tutulur bir hale gelmesi. Bu battle'da alalım be Casestorm. Hadi be Casestorm. iki bin yirmi beşin sonuna gelirken bizi mutlu et. Güzel bir katlama yapalım. Yüzümüzü güldür. Gerideyiz ama kapanmayacak bir fark değil. Şu sondaki Berlin kasaları çok hani battle'ın kaderini belirleyecek şeyler. Sondaki Berlin kasaları gerçekten önemli bizim için. otuz dört dolarda adamlar. Kapanmayacak bir fark hala yok. Birazcık fark büyümeye başladı. Aramızda dokuz dolarlık bir fark var. Ama ben hala ümidimi yitirmiyorum. Tamam, şu an yitirdim. <laughs> Şu an şu an yitirdim abi. Mount Fuji güzel. Mount Fuji çok değerlenmeden alın bu arada, yatırım tavsiyesi değildir. İleride bence kesin, hani artık böyle kesin gözüyle baktığım skin değerlenecek açısında bence. Oğlum ne oldu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Sen ne diyorsun lan? Allah Allah. Bu ne? Abi bu ne? Yine ticket'ı kontrol edemedik. Yine ticket'ı kontrol edemedik. Kaç ticket? Kaç ticket?
Bu battle'ı kaybederiz diye düşünüyordum. Arkadaşlar. Bugün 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 oğlum dur o değil. Allah, çıkta bakar mısın? Dur bir. Dur, kalbim çok kötü oldu şu an. Vallahi karambiti çektik. Şu an karambiti çektik arkadaşlar. Hatta gelin çekelim ya. Hatta gelin çekelim abi. Kaç? üç verebiliyoruz ama ya. üç verebilmek biraz kötü. üç verebilmek biraz kötü ya. Şu elimizdekilere ben bakacağım arkadaşlar. Steam'den daha ucuza veriyorsunuz skinleri. Bilginiz olsun. Casestorm'un sevdiğim yönlerinden birisi de o. Bu Casestorm videosu birazcık uzun olabilir <laughs> arkadaşlar. Çünkü parayı vurduk. Parayı vurduk. Parayı kramp geçirdik. Elimdekilere bir bakacağım. Ne var ne yok, ne var ne yok. Kontrol edeceğim. Güzel bir katlama yaptık bence. Şunları satalım. yetmiş dört dolar ediyor bu arada. Çektiyse yani seçtiğimiz çöp niyetine seçtiğim skinler. Bir nebze ucuz olan skinler bunlar şu an. Şu Deagle'ı aslında direkt ham haliyle bile çekebilirim ya. Bu Deagle'ı ham haliyle çeksek bile olur. Ama kelebek dedik. Kelebek dedik, kelebek çekelim. Kelebek dedik, kelebek çekelim arkadaşlar. Dün farklı bir siteden çektiğimiz karambiti duyurmuştuk. Bugün kelebeği duyuracağım Instagram'da. Yetmiyor ya sanırım. Sanırım yetmiyor. Bu paraya kelebek var mı? Ama yine de bir bakmaktan zarar gelmez arkadaşlar. Şöyle hemen şunları da satalım. Yani bu paraya yoktur arkadaşlar. Ama güzel bir katlama yaptık. Ben Deagle'ı çekeyim. Gerisiyle de kelebeğe doğru oynayalım. Vallahi feci katladık ya. Vallahi çok iyi katladık. Yanımızdaki adam hiç katlayamasa bile biz vurduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu Deagle'ı çekeceğim. Hem uzun dönem yatırım hoş olur. Hem ellerinde de varmış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.